Mi?
Ben yengeç burcuyum. Çok e, evcimenim, aileme düşkünüm. Ama çocuklarım başka.
Efendim kritik bölümüyle karşınızdayız. Önce başvuru adreslerimizi bir hatırlatmak istiyorum. kanal d nokta com nokta tr beş otuz dokuz beş yüz yetmiş otuz yedi sıfır yedi WhatsApp hattından başvurularınızı yapabilirsiniz. Gelininizle, kayınvalidenizle gelin. Buradaki bilezikleri kapın efendim. Beş tane vermiyoruz sadece. Burada güzel yemekler yapın. Kayınvalideleriniz doğru tahminde bulunsun. Puanlarınızı alın ve altın bileziklere kavuşun. Dedikten sonra Gizem, Gizem, Gizem. Gelinim Mutfakta'nın artık en olaylı isimlerinden biri Gizem.
Olaylı demeyelim, en güzel diyelim lütfen.
Nasıl en güzel diyelim yani? En olaylı, baksana Gizem, Gizem, Gizem. Efendim Gizem hangi kayınvalideleri adaletsizlikle suçladı? Hep beraber izliyoruz.
Allah'ım bugün yine yemeğim çok güzel oldu. Yine gelecek bana adaletsiz adaletsiz Muazzez teyze ile Ayşe teyze puan verecek. Nerelere gideyim ya Rabbim?
Cem, onlar adaleti senden öğrenecek değiller. Koskoca insan onlar.
Vallahi onların bence gerçekten adalet öğrenmeye ihtiyacı var.
Ya kızlar siz şunu anlamıyorsunuz. Damak tadı, ağız tadı diye bir şey var. Hani senin beğen...
Pişmemiş yemeğe de mi? Ay!
Hayır, bazı insanlar var hakikaten çiğ et yiyorlar mesela.
Sana gelip restorandaki garson der ki nasıl olsun etiniz der. Sen dersin ki az olsun, az orta olsun, pişmiş olsun dersin. Bu bir tercih, anladın mı? Ama mantının belli bir e, standartı vardır. Senin kayınvaliden de Ayşe teyze de bu...
İşte sana göre standart. Benim annem adaletsiz mi Gizem?
Senin annen bana dün dört verdi. Ben teşekkür ediyorum ama eminim ki e, yani bugün geldiği zaman kesinlikle olmamışlara, yani sizinkilere beş, dört.
Dün de öyle verdi ki. Gizem dün de öyle verdi.
Ya sen ne kadar ön
Bana bir tek o kayı,
Yani
yargılısın.
senin kayınvaliden de bana iyi verdi.
bir
Kendi kayınvaliden
Hayır.
puanlamayla bir
de verdi. Senin
Hayır.
insanın adaletsiz olup olmadığını konuşuyoruz.
dün verdi. Ya
Bir şey söyleyeceğim Gizem.
efendim.
Sürekli yani e, kayınvalidemiz adaletsiz diyorsun. Kayınvalidem sana iyi puan da verdi.
Hiç vermedi Elif.
Hiç vermedi.
Verdiği gün ben iyi yapamamışımdır emin ol ki. O gün ben sonuncuyumdur, izlesinler.
Yo, bence o gün de iyi yapmıştım ve kayınvalidem sana dört mü beş mi ne vermişti.
Asla. Senin kayınvaliden, kayınvaliden bana beş hiç vermedi. Bu bir. İkincisi kesinlikle iyi olsa vermez.
Bir de
Dün benim gelinimle Gizem günün birincisi oldu. E, kura çekildi. Gizem kazandı. Onun ben o tavrına çok kızdım.
Hangi tavrına?
E, dün altını kazandı. Ama ikisi de günün birincisiydi. O hareketleri, tavrı neydi onun?
Ama işte siz olmamışa beşi verince sinirlendi Gizem.
E, ben de kaç yıllık ev kadınıyım. Nasıl bilmem yani. Onlar mı öğretecek bize nasıl yapacağımızı?
Ama hamurun inceliği gerçekten Gizem'inki incecikti, güzeldi,
Ev kadını olmak önemli.
Benim damak tadıma e, geliniminki uydu.
kıvamındaydı. Bir tanesi hamurdu zaten. Hamur gibi hissettim ben onun tadını.
Hamura verdi zaten.
Muhteşem olmuştu.
Muazzez Hanım da hiç olmamış.
Gelinimin ellerine sağlık. Her ikisi de günün birincisi oldu. Kurayla senin gelinin birinci oldu. Günün birincisi.
Nasip yerini buldu aslında.
Buldu.
Gizem'in hakkıydı, Gizem aldı.
Şimdi efendim aslında dünkü bölümümüzde e, bir tane birincimiz vardı. Hem Nurcan olmuştu hem de Gizem olmuştu ama iş kuraya kaldı. Çeyrek altının sahibi Gizem oldu. Yani çeyrek altın aldın diye e, Nurcan ikinci olmuyor. O da seninle.
Ben ikinci demedim ki ama.
Hayır yani o da e, aynı şeyi paylaşıyor ama sen şanslı olandın da şu anda adaletsiz olarak e, niye suçluyorsun Muazzez Hanım'ı?
Hı, aynen tabii ki evet. Ama ben olmamış tabağa beş verdiği için. Çünkü iki kayınvalide olmamış diyor. Bir kayınvalide gelip de olmuş derse ben de derim ki evet olmamış.
Sen niye bu kadar dertli oldun hayatım? Ben kaç yaşında kadınım? Benim damak tadım yok mu?
Estağfurullah sizi var ama ben e, şöyle söyleyeyim, hani gelinizi bulmak için ona
Heh, çok yaşayın.
Senin bunu eleştirmeye hakkın yok.
güzel dediğinizi düşünüyorum. Çünkü yani estağfurullah da sizi de şey yapmak istemiyorum.
Ben dedi pişiremedim, ben açamadım, ben e, elim ayağım dolaştı, yetiştiremedim yani.
Yetiştiremedim.
Yapamadım demedim ama
Tabii ki de o da
Olabilir yani dedin.
ya. Ya o kadar değiştiriyorlar ki lafı yani.
Ya yapamadım demedi, yetiştiremedim dedi.
Asla değiştirmiyorum.
Hayır
Yani
ben
yapamadım diye bir şey yok. Zaten
Nasıl birinci oldu?
hayır zaten yap, yapmışım, çıkarmışım değil mi?
mantıyı bize... Bir saniye.
Buradan uyarı da almamışım.
Mantıyı sundun mu bize? Sundun.
Sundun.
Şimdi dışarıda ne konuşuyorsanız lütfen burada da o şekilde konuşun. Çünkü niye biliyor musunuz? İleride bu sizin başınızı iş açıyor. Özellikle böyle yarışma programlarında, kulislerde veya kameraların kapalı olduğu yerlerde bu şekilde konuşursanız rakipler ister istemez sizin bir açığınızı arayıp bak sen de bunu demiştin diyor.
Hayır söyleyebilirler ama üzerine katmadan.
istenilen boyutta da yapmadın. Zaten seninki de sarı gibi duruyordu. Ben gidip baktığımda da pişmemişti,
Tamam o zaman Onur Bey dünkü
Onur Bey bir şey söyleyebilir
kendisi
puanımı kırın benim.
miyim?
Tabii.
Onur Bey, bu puanlama e, konusunda o kadar kayınvalidenin üzerine gidiliyor ve böyle sesler yükseliyor ki herkesin dediğiniz gibi damak tadı farklıdır. Gerçekten kayınvalidem çok pişmiş şeyleri sevmiyor. Gerçekten böyle ve ben de onun damak tadına göre yaptığım için beni, beni bulup beş veriyor. Ve Onur Bey sürekli bana sen yemek yapamıyorsun, sen yemek yap... Geçen hafta evet ikileri aldım ama ben eğer ikileri almasaydım, eksi ikileri almasaydım inanın burada ben çeyrek almıştım. Ben kayınvalidenin hepsinden sadece bir kere bir puan aldım. Diğerlerinde de bütün kayınvalideler bana dört de verdi, üç de verdi.
Oğlum her bulduklarında bir versinler.
Yani ben yapıyorum. Ama sürekli bana
Ee,
Yani her bulduklarında kötü yapıyorsa bir versinler o zaman.
yapamıyorsun diyorlar.
bir şey söyleyeceğim.
Ve İlayda şöyle diyor Onur Bey, ben sizinle yarışmak istemiyorum. Çok kötü bir laf bence ya. Yani İlayda, buna sen karar veremezsin İlayda.
Kim diyor bunu?
Sürekli sizin gibi yarışmacıları istemiyorum diyor.
İlayda şöyle bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi bu bir yarışma.
Ee, iki gündür zaten e, Gizem de söylüyor. Ben güçlü yarışmacı istiyorum, ben güçlü yarışmacı istiyorum diye. Aysun'u ve İlayda'yı örnek veriyorsun. Şimdi kime göre, neye göre güçlüsün veya güçsüzsün? Şimdi burada iyi yemek e, yapan sadece kalmıyor. Yani kötü yemek yapan da kalıyor.
Kötü yemek yapan bir sürü...
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Benim de mesela e, beş gün boyunca düşük puan verdiğim kişi de kalıyor burada. Şimdi bu buna bir e, aslında ölçü değil bu bence. O yüzden hani sizin gibiler, siz, sizler, ya bunlar biraz küçültücü olmuyor mu?
Hayır. Hayır Onur Bey, ben şöyle söyleyeyim. Sadece e, kayınvalidesinin ben bile artık sana ne puan vereceğini... Mesela bugün Elif'e söyledim. Elif dedim bugün çok umutlu olma. Yani e, Nurcan sen bugün çok umutlu olma. Biz de zeki insanlarız yani gidip de biz de ne yapacağımızı...
Tabii ama daha şu anda Muazzez Hanım puan vermediği için hani daha dikkatli konuşalım.
Tamam. E, tamam biz de ne yapacağımızı biliriz. Onlar öyle yapıyorsa ben de ters köşe yapmaya çalışırım. Ben niye... E, mesela Gizem iyi yapar, Gizem'le çatapat yarışırım. İyi yapmaya çalışırım. E bu sefer ben niye kendimi düşüreyim ki? Ekran karşısında niye yapamamış olayım? Mesela ben Ayşe teyze bana bir verir mesela. Dün öyle söylüyordum ve verdi yani. Muazzez teyze de hiç beklemiyordum ve o da Ayşe teyze gibi puanlama yaptı. Yani çok
Ama bilerek değil ki bu.
Ya İlayda
öncesinde yap.
Bilerek değil ama.
alışmış Onur
Bilerek değil ki.
Tamam.
Bey, İlayda alışmış hep almaya, kayınvalidesinden alıyor, kazanmaya alışmış.
Kazanmaya alışmış.
Yani şimdi bizim benim birle iki benim aldım.
Ama benim de gözüm var. Ben kimin ne zaman mesela fırına bir şey atılıyorsa kimin ne zaman attığını biliyorum. Ee, ocağa bir şey atılıyorsa on yedi dakika nerede, yedi dakika nerede mesela?
İlay, İlayda bırak, bırak da bil yani, bil.
on beş dakika nerede, beş dakika nerede?
Kaç aydır buradasın, normal bilmen senin yani bunu.
Bunu yeni
Muazzez Hanım,
Dışarıda benim konuştuğumu söylüyor.
gelen bilebilir. Yedi dakika nere, on beş
Yani
Bugün de İlayda dışarıda mesela dedi ki ben Gizem'e baktım, ikimiz aynı anda attık.
dakika nere?
Yani bunu mu yapıyorlar ikisi, birbirlerine bakıp aynı anda atıp yüksek puan almayı buna mı bağlıyorlar?
E atabiliyorsan o
Kendi İlayda
gördük o anda ya.
anda sen de
kendi söyledi.
Yo, ben bir şey söyleyeyim mi?
Kendi de güvenmiyordu yemeğine.
Bugün ben burada bugün kına gecesi yaptım, oyalandım ve e, kızlar arkada yemeklerini yapıyordu. Ben bugün çok çok oyalandım.
Hayır İlayda, sen dışarıda dedin ki benimki çok fazla kızarmıştı dedin. Annem de ne yaptı? O tabağa ne dedi? Bu fazla kızarmış dedi. Demek ki orada ucundan bir
Yo,
Sonra
şekilde yanmış olabilir.
hepimizin eşit.
Gizem'le aynı anda attık ama acaba falan dedi böyle.
E sen bizden neyse.
Hakikaten böyle güvenmiyordu ama şimdi öyle bir konuşuyor ki en iyisini o yapmış.
Bak ben çok geride kalmıştım. Siz benden çok ileride gidiyordunuz. Yani e, ben ona şaşırdım. Benimki nasıl?
Hayır İlayda, yemeğin hazırsa onları gördüysen hemen
Ama yemek konusunda niye
Muazzez
ataydın
konuşuyoruz ki şimdi bu
Hanım'a
sen de.
arada?
söz hakkı vermek istiyorum.
Yemeklerden bahsetmeyelim.
Hayır ben niye, ben kendi yaptığımı bilmiyor muyum? Niye başkasına bakıp fırını açıp koyayım ki?
Hazır değildi ki
Tamam sen de güzel yap.
Karşıda
Kaç yaşında
çünkü.
dakika var.
kadınsın?
Bize söyleniyor kaç
Hazır değildi, hazır değildi.
Onur
dakika kala fırına
Nurcan,
Bey bence yemeğe çok girmeyelim çünkü...
atılacağı.
Nurcan bir Muazzez Hanım'a söz hakkı vermek. Çünkü başınızı sağ olun İlayda'nın bu laflarından sonra.
İlaydacığım, benim ağzımın tadı yok mu? Yani hep kayınvalidem bilmek zorunda değil. Biz de biliriz gelinlerimizin tadını.
Peki efendim, şimdi ikinci V T R'mize geçelim. Benim yani günün sorusu. Gelinler ve kayınvalideler e, birbirleriyle hangi konuda zıtlaşıyor? Hep beraber izliyoruz. Kayınvalide gelin hangi konuda zıtlaşırsınız?
Valla bence kayınvalidem hayvan sever ama kedime köpeğime e, böyle bazen mesela eve geliyor ya. Ha, bu kediyi acaba odaya mı koysan diyor. Ben de diyorum ki ne münasebet.
Ne münasebet? Niye?
Koymam çünkü o evde yaşıyor, misafir gelen kayınvalidem. Orası kedimin evi.
Korkuyor mu kediden?
Haz anlıyor diyelim.
Gizem'in kedi köpek konusunda zıtlaşıyoruz.
Gizem'in kedi köpek.
Çok seviyorum.
Ne?
Kediyi de çok seviyorum. Köpeği de çok seviyorum. Ama tüyleri falan rahatsız ediyor. Ben de bazen bunu dile getiriyorum. Gizem diyorum, şu kediyi bir tık içeri diyorum ya köpeğe tık diyorum. Geliyor burnumuzun dibine çıkıyor.
En çok hangisini?
Annem sürekli benim kıyafetlerime karışmak istiyor.
Ha.
Aslında karışmam diyor ama karışıyor.
Evet.
Ve istiyor da bunu, fark ediyorum yani.
Zaten bir beden dar e, giyiyor demişti bir keresinde.
Vallahi hiç öyle bir şey yok ama annem niye öyle dedi ben de onu anlamıyorum. Öyle zıtlaşıyorum ben de, hiç umursamam zaten böyle şeylere.
İlayda ile zıtlaşmam. Uzak dururum. İlayda ile zıtlaşılmaz.
Ha.
Valla ben en çok kayınvalidemle torunları hakkında zıtlaşıyorum. Çünkü e, annem görümce.